Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla. Dostlar, biliyorsunuz TikTokçular var. Şimdi bu TikTokçuların çok da güzel videoları var. Sadece bir dakika, kırk saniye, otuz saniye gibi süreler içinde çok ilginç cümleler kurabiliyorlar. İşte bize de düşünme metodu için bir fırsat vermiş oluyorlar. Hep beraber düşünelim. otuz saniyede öyle bir şey söylüyor ki adam, hani e, akıllının birisi kuyuya bir taş atmış, ondan sonra kırk tane akıllı da çıkartmaya çalışmış tabirinde bir atasözü var ya, aynı onun gibi. Bakın şimdi dostlar, hep beraber bu TikTok'umuzu dinleyelim. Sonra da tik tik tok tok bakalım ne demek istiyor sesi güzel amcamız.
Cebrail Aleyhisselam sordu, ya Rabbi, en sevdiğin Habibin Muhammed Aleyhisselam hem öksüz hem yetim hem fakir, çölde doğdu, bütün hayatı sıkıntı içinde geçti. Ne kadar ızdırap varsa onun üzerine yağmur gibi yağdı.
Şimdi buradaki abartıyı görüyorsunuz değil mi? Sanki diğer rasuller acı çekmemiş, çile çekmemiş, sıkıntı çekmemiş gibi ve ağlamaklı ağlamaklı hacı bu sesi güzel amcamız e, Resul Muhammed'i diğer Muhammedlerden, e, özür dilerim, diğer Rasullerden ayırarak hemen bir üst perdeye çıkmaya çalışıyor. İşte dostlar, bunlar Muhammedi olanlar. Bir İseviler var, bir de Muhammediler var. Bu Muhammedi olan sesi güzel amcamız. Sesi güzel amcamızın yaptığı iltifatı görüyorsunuz. Neymiş? Fakirmiş, annesiz babasız büyümüş, dedesi de çocukken ölmüş, yokluk çekmiş, sıkıntı çekmiş. Arkadaşlar, diğer rasuller üzerinde biraz konuşalım mı? Mesela Yusuf Resul çocuk yaşta kuyuya atılıyor. Can ile imtihan. Kardeşlerinin ihanetine uğruyor. Şimdi Muhammed Resul'ün hayatında böyle bir şey var mı? Yok. Diğer taraftan kadın ile imtihan. Gömlek arkadan yırtılıyor. Rabbinden destek istiyor Yusuf Resul. Var mı Muhammed Resul'ün kadın ile imtihanı? Yok. Peki Muhammed Resul'ün bir gün zindanı var mı? Hapis? Yok. Kusura bakmayın, dost acı söyler. Resul yarıştırmayalım arkadaşlar. Resul yarıştırmayalım. Zekeriya Aleyhisselam gibi ikiye mi bölünüyor, katlediliyor, öldürülüyor mu? Sizin rivayetlerinizle size soruyorum. Sizin inandığınız rivayetler var ya, sizin inandığınız rivayetler ile size sorular soruyorum. Katledilen, öldürülen rasuller var, elçiler var. Kaç tanesi yatağında uzanarak vefat etmek nasip oldu?
Kaç tanesinin çocukları oldu, eşleri oldu? Kaç tanesi zengin bir kadın ile evlendi? Lütfen yapmayın. Muhammed Resul başımızın tacı. Resul yarıştırmayın. Eğer ille de yarıştırmak istiyorsanız Kur'an'a bakın ve ahlaklı olun. Şimdi Resul hiç konuşmadı mı diyenlere çok basit bir soru soruyorum. Allah Zülcelal konuşuyor değil mi? Allah'ın konuştuğunu ne diyoruz? Vahiy. İşte bu insanlar Allah'ı da vahiy harici konuşturuyorlar. Şu anda bir şey anlatıyor ama anlattığı şey de Allah konuşuyor, ayet değil. Lütfen dikkat edin. Allah konuşuyor ama ayet değil. Nasıl oluyor bu? Buyurun dinleyelim, kendiniz duyun, sonra da düşünelim.
Dedesi bile çocukken vefat etti. Yetim olarak amcasının yanında kaldı. Hiç ona gün yüzü göstermedin. Neden dedi Allahu Teala cevap buyuruyor. Ben
Bakın Allahu Teala cevap buyuruyor. İşte bu gördüğünüz insanlar Allah düşmanı. Allah buyurdu dediğinin ravisi nedir kardeşim? Sesi güzel amcayı sevenlere sesleniyorum. Altına, yorumun altına bunun kaynağını yazar mısınız? Allah Zülcelal buyurdu diyor. Söyleyin bakalım Cebrail, Resul Muhammed harici kimleri ziyaret etmiş? Bu sözleri kimlerden nakletmiş? Bakalım ne demiş Allah Zülcelal? Haşa, haşa.
benden başkasından bir şey ümit etmesin diye bütün sevgileri kalbinden söküp aldım.
Allah muhafaza. Ne diyor biliyor musunuz? Allah Zülcelal demiş ki, benden başkasını sevmesin diye kalbindeki bütün sevdiklerini aldım. Ya da bu manada bir cümle kuruyor. Allah Zülcelal, Muhammed Resul sadece kendisini sevsin diye kalbindeki diğer sevgileri almış. Siz Allah'ı bu kadar zalim olduğunu mu düşünüyorsunuz? Allah Zülcelal, Muhammed Resul'ün hem eşi Hatice'yi, hem amcası Hazreti Hamza'yı, hem oğlu İsmail'i, hem de Allah'ı beraber hakkıyla sevemeyeceğini mi düşünüyorsunuz? Bu mu yani? Kalbinizdeki bu mu arkadaşlar? Bunları savunanlara söylüyorum. Sizin kalbinizdeki Resul inancı eğer başka birisini severse o zaman Allah'ı hakkıyla takdir edemez mi? Hakkıyla sevemez mi? Bunu mu söylemek istiyorsunuz? Bunu mu anlatmak istiyorsunuz? Kalbinizdeki bu mu? Nasıl onaylıyorsunuz bu adamın sesinin tınısı, melodisi güzel diye, altında profesör yazıyor diye? Allah adına konuşuyor. Bakın Duha suresi doksan üçüncü surenin Üçüncü, dördüncü ayetinde ayeti kerime buyuruyor ki Rabbin seni unutmadı, sana küsmedi diye bir yer var. İşte oranın tefsirinde arkadaşlar, o ayetin tefsirinde bu menkıbecilerin bir hikayesi var. Diyorlar ki Fetret dönemi üç yıl vahiy kesildi. üç yıl vahiy kesilince müşrikler Muhammed Resul'e dediler ki ne oldu, neden vahiy almıyorsun? Alay ettiler. Bu kendi siyerleri, kendi tefsirleri, fetret dönemi, vahyin kesildiği dönem. Şimdi burada benim sormam gereken soru şu. Vahiy kesilmiş olabilir. İyi de Resul hiç konuşmadı mı? Hatırladınız mı o soruyu? Ben hadislere karşı çıkınca Resul hiç konuşmadı mı? Hatırlayın ve şu anda farkına varmanız için kritik bir şey söylüyorum. Lütfen dikkatli dediğimi anlayın dostlar, lütfen. Bana gelmeyin, kendinize gelin. Vahiy kesildi diye Resul ile müşrikler alay ediyorsa, üç yıl Allah dostu Resul vahiy almadı ise, o zaman soru şu: hiç konuşmadı mı diye soranlara söylüyorum. Hiç konuşmadı mı diye soranlara. Resul bu üç yıl hiç konuşmadı mı? Eğer bu üç yıl boyunca hiç konuşmadıysa haklısınız. Ama mecburen insan olduğu için bu üç yılda konuştu ise, o zaman siz müşriklerin itirazını nasıl anlayacaksınız? Müşrikler niye itiraz etsin ki? Resul zaten her gün konuşuyordu ve o kendi hevasından konuşmaz. Ayeti hatırlayın. O kendi hevasından konuşmaz. Makastan sonrasını demiyorum. Onlar hani makasla kesiyorlar ya. O kendi hevasından konuşmaz. Makas. O sadece kendine vahyedilene uyar. O kendine sadece vahyedilene uyar kısmını saklayıp o kendi hevasından konuşmazı alanlar. Hadisleri savunmak için. Üç yıl Resul hiç konuşmadı mı? Eğer konuştu ise o zaman şimdi söyleyin bakalım, cevap bekliyorum. Müşrikler niye vahiy gelmiyor mu diye alay etsinler? Niye vahiy kesildi diye alay etsinler? Fikriniz var mı? Evet, doğru cevabı biliyorsunuz değil mi? Doğru cevap neydi? Resulün önemli olan vahiy tebliğidir. Gelen vahiy bildirmesidir. Önemli olan budur, bu.
Onun için Allah'ı nasıl vahiy haricinde konuşturuyorlarsa Resulü de aynı vahiy haricinde konuşturuyorlar. Ve diyorlar ki nasıl ki Resul hiç konuşmadı mı diyerek size hadisleri verenler aynı zulmü Allah'a da yapıyorlar ve Allah Zülcelal'i de ayet harici bu şekilde konuşturuyorlar. Bakın gördünüz. Allah Zülcelal gaddar bir metot ile bir konuşma yapıyor ama bu gördüğünüz konuşma maalesef Kur'an'da yok. Ne cesaret değil mi? Hakikaten bazen anlamakta zorlanıyorum arkadaşlar. Ne kadar iyi niyetli olursa olsun bir insan, ne kadar iyi niyetli olursa olsun, Allah Cebrail'e dedi ki, Allah Hasan'a dedi ki, Allah Hüseyin'e dedi ki, bir gece Allah şöyle dedi ki diye Allah adına bir cümleyi nasıl kurar? Allah dedi diyor. Ve dikkat edin, hadis falan değil, Allah dedi diyor. Onun için arkadaşlar lütfen Kur'an'daki Resulü sevelim, Kur'an'daki Resul'e itaat edelim. Menkıbelerdeki, rivayetlerdeki bu Resul anlatan fakat aslında Buhari ve Tirmizi'nin naklettiği rivayetten başka bir şey olmayan bu bilgilerden lütfen uzak duralım. Arkadaşlar e, videomuza son verirken lütfen abone olmayı unutmayalım. E, Eşe dosta da tavsiye edelim. Bunlar bu insanları görsünler, duysunlar ve Kur'an olmadığı halde birisi herhangi bir sohbette, bir mevlütte, bir cemaatte, bir dernekte ya da bir tekkede Allah buyurdu ki dediği zaman eğer ayet değil ise orada itiraz etmiyorsanız büyük vebal altındasınız. Çünkü bir zamanın nasıl Mekkeli müşrikleri varsa şu anda bol miktarda tekkeli müşrik var. Lütfen uyanık olun. Selam ve dua ile.